Evet, karşımızda Yılmaz Makine'den İlhan ve Ahmet. Bugünkü skor 5-1. Duygu ve düşüncelerinizi alalım.
Dışarıdan izledim maçı. Takımımı tebrik ediyorum. Karşı rakibe de saygımız sonsuz. Yakup ve arkadaşları yabancılar değil, bizim kardeş takım sayılır. Çok güzel oynadılar. Güzel de pozisyonları vardı. Biraz da şansın bizim yaver gitmesiyle beraber şey oldu. Maç içinde bazen Ferhat Hoca'ya gerginlikler olabiliyor. Biraz haksızlık yapıldığını düşünüyorum. Biraz daha sakin olursa iki tarafta ya da başka takımlarda daha iyi olur. Amacımız bir sonraki maça odaklanmak. Herkesin ayağına sağlık. Karşı rakibe tekrardan teşekkür ediyorum. Ahmet'e bırakıyorum sözü.
Karşı takım gerçekten ayağına sağlık. Çok iyi bir futbol oynuyorlar. Hani gerçekten çok iyiler. Şans sadece yanlarında değildi. Biz kazandık. Şans bizden yanaydı. Ayaklarına sağlık. Herkese iyi akşamlar.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar, başarılar.